Bölüm 2. O zaman döndük ve Rabbin bana emrettiği gibi Kızıldeniz yolundan çöle göç ettik. Ve çok günler Seyir Dağı etrafını dolaştık. Ve Rab bana söyleyip dedi ki, bu dağın etrafını dolaştığınız yeter, kuzeye dönün. Ve halka emredip de ki, Seyir'de oturan kardeşleriniz Esav çocuklarının sınırını geçeceksiniz ve sizden korkacaklar. Bunun için kendinizi çok sakının, onlarla çekişmeyin. Çünkü onların ülkesinden size ayak tabanı basacak kadar bile vermeyeceğim. Çünkü Seyir Dağı'nı mülk olarak Esav'a verdim. Yiyesiniz diye onlardan parayla yiyecek satın alacaksınız ve içesiniz diye onlardan parayla suyu da satın alacaksınız. Çünkü Allah'ın Rab seni elinin her işinde kutsadı. Senin bu büyük çölde yürüdüğünü biliyordu. 40 yıldır Allah'ın Rab seninleydi. Bir şeye muhtaç olmadın ve ova yolundan Elat ve Ezyon-Geber'den Seyir'de oturan kardeşlerimiz Esav çocuklarının yanından geçtik ve döndük ve Moab çölü yolundan geçtik. Ve Rab bana, Moab'ı sıkıştırma ve onlarla cenge girişme dedi. Çünkü sana mülk olarak onun ülkesinden vermeyeceğim. Çünkü Ar'ı Lut çocuklarına mülk olarak verdim. Önceleri Emimler, Anakimler gibi uzun boylu, büyük ve sayıda çok bir halk orada oturuyordu. Bunlar da Anakimler gibi devler sayılırlar. Ama Moabiler bunlara Emimler derler. Önceleri Seyir'de Horiler de otururlardı. Ama Esav çocukları onları kovdular. İsrail'in Rabbin kendilerine verdiği mülkü olan ülkeye yaptığı gibi onları önlerinden helak edip yerlerine oturdular. Şimdi kalkın dedim ve Zeret deresinden geçin ve Zeret deresinden geçtik ve Rabbin onlara ant ettiği gibi o neslin savaş adamlarının hepsi ordugah arasından bitinceye kadar Kadeş Barnea'dan Zeret deresinden geçinceye kadar yürüdüğümüz günler 38 yıldı. Çünkü gerçekten onları ordugahın arasından helak etmek için onlar bitinceye kadar Rabbin eli onlara karşıydı. Böylece vaki oldu ki halkın arasından tüm savaş adamları ölüp bittikleri zaman Rab bana söyleyip dedi ki, sen bugün Moab sınırı olan Ar'dan geçeceksin ve Ammon çocuklarının karşısına yaklaştığın zaman onları sıkıştırma ve onlarla çekişme. Çünkü sana mülk olarak Ammon çocuklarının ülkesinden vermeyeceğim. Çünkü mülk olarak onu Lut çocuklarına verdim. O da devler diyarı sayılır. Önceleri orada devler otururlardı ve Ammoniler onlara Zamzumimler derler.
Anakimler gibi uzun boylu, büyük ve sayıda çok bir halktı. Ama onların önünde Rab onları helak etti ve onları kovup yerlerine oturdular. Nasıl ki önlerinde Horileri helak ettiği zaman Seyir'de oturan Esav çocuklarına yapmıştı ve bunlar onları kovdular ve bugüne dek onların yerine oturdular ve Hazerim'de yani Azza'ya kadar oturan Avimleri, Kaftor'dan çıkan Kaftorimler onları helak etti ve yerlerine oturdular. Kalkın, göç edin ve Arnon ırmağından geçin. Bak, Heşbon kralı Amori Sihon'u ve onun ülkesini senin eline verdim. Mülk olarak onu almaya başla ve onunla cenge giriş. Tüm göğün altında olan uluslar üzerine bugün senin dehşetini ve korkunu koymaya başlayacağım. Onlar senin haberini işitecekler ve senin yüzünden titreyip kıvranacaklar. Ve Kedemot çölünde Heşbon kralı Sihon'a esenlik sözleriyle ulaklar gönderip dedim ki, senin ülkenden geçeyim, caddenden yürüyüp sağa sola sapmayacağım. Bana parayla yiyecek satacaksın ve yiyeceğim ve bana parayla su vereceksin ve içeceğim. Seyir'de oturan Esav çocuklarının ve Ar'da oturan Muabilerin hakkımda yaptıkları gibi yap. Ancak Ürdün'den Allah'ımız Rabbin bize verdiği ülkeye geçinceye kadar yürüyerek geçeyim. Ama Heşbon kralı Sihon bizi ülkesinden geçirmek istemedi. Çünkü bugün olduğu gibi onu senin eline versin diye Allah'ın Rab onun ruhunu sertleştirdi ve onun yüreğini katılaştırdı. Ve Rab bana bak dedi. Sihon'u ve onun ülkesini senin önünde vermeye başladım. Onu mülk olarak almaya başla. Öyle ki onun ülkesini miras olarak alasın. O zaman Sihon kendisi ve tüm halkı Yahaz'da savaş için karşımıza çıktı. Ve Allah'ımız Rab önümüzde onu ele verdi ve onu ve oğullarını ve tüm halkını vurduk. Ve o vakitte onun tüm şehirlerini aldık ve her şehrin erkeklerini ve kadınlarını ve küçüklerini tamamen yok ettik. Arta kalan kimse bırakmadık. Kendimiz için ancak hayvanları ve aldığımız şehirlerin malını çapul ettik. Arnon ırmağı kenarında olan Aroer'den ve ırmak kenarında olan şehirden Gilead'a kadar bizden üstün bir şehir yoktu. Allah'ımız Rab önümüzde hepsini ele verdi. Ancak Ammon çocuklarının ülkesine, tüm Yabbok ırmağı kenarına ve dağlık şehirlerine ve Allah'ımız Rabbin yasak ettiği hiçbir yere yaklaşmadın.